Herke, herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi TUPRS. Tüpraş'ta düşen trendimiz mevcuttu. Aşağıda yüz elli altı kırk bölgesinin destek olduğunu ve buranın kırılımının karşılığında aşağıda yüz kırk dokuz kırk bölgesine doğru geri çekilmelerin görebileceğini söylemiştik. Fakat yani şahsım olarak ben buraları beklemiyordum. Ama bildiğiniz gibi Japonya'nın geçen hafta arttırmış olduğu faiz, aynı zamanda Amerika'nın işsizliği dört nokta birden dört nokta üçe yükseldiği için bugün endeksin bir gapli bir şekilde açıldığını ve bu da hisse senetlerinin yansıdığını açık ve net bir şekilde gördük arkadaşlar ki zaten devre kesiciyle birlikte başladı bugün BIST yüz endeksi ve aynı zamanda hisse senetlerinin hepsi de aynı şekilde BIST yüz devre kestiği için bunlar da otomatikmen işlem yapamadılar baştan bildiğiniz gibi. Şu anda yüz elli üç yetmiş bir kapanış var. Aşağıda yüz kırk dokuz kırk bölgesine doğru geri çekilmeler, bunu görebiliriz. Bunun sebebini şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda yüzde iki buçuk. Şöyle bir BIST yüz endeksine bir bakalım. <clears throat> BIST yüz endeksinde on bir bin seksen sekiz bölgesinin hacimsiz olduğunu ve düşen trend başladığını, on sırasıyla on bin sekiz yüz altında on bin altı yüz bölgesine kadar gelip aşağıda on bin üç yüz seksen üç bölgesinde bir destek olduğunu söylemiştik. Fakat bunun da altına sarkmalar gerçekleştiği için şu anda endeks kapanış fiyatı dokuz bin sekiz yüz doksan üç, altındaki destek seviyesi, bakın burada geçmişteki des-, direnç seviyesiydi. Destek yapıp yukarı yönlü hareket etti. Bu da dokuz bin dört yüz elli bölgesine hala gelebilme potansiyeli var arkadaşlar. Bunun sebebi ise İran İsrail'i tehdit ediyor ve eğer olası bir savaş karşılığında dokuz bin dört yüz elliye göre bir önlem almak zorundayız. Bu da yaklaşık yüzde dört buçuk yapıyor arkadaşlar. Tekrar şöyle bir Tüpraş'a bir bakalım. Tüpraş'ta da bu yüzde iki buçuktu. Artık tepki vermeleri gerekiyor. Fakat olumsuzluklar yüzünden şu anda hiçbir şekilde tepki verilmiyor. Bunu zaten seans içi siz de gördünüz. Bugün Japon borsasının yüzde on iki yük aşağı yönlü düştüğünü bugün görmüş olan arkadaşlarımız mutlaka vardır. Yani ona nazaran bizim endeksimiz Biraz daha iyiydi ama düşüşün önüne geçemedik arkadaşlar. Yapabilecek bir şey yok. Şu anda alım yapmamış olan arkadaşlar var ise buralar mükemmel bölgeler. Yani bunu söyleyebiliriz. Çünkü bakın iki yüz dört bölgesinden yüz elli üç yetmiş bölgesine doğru iniş yapmış. yüz kırk dokuz kırk bölgesi yani yüz elli bölgesine kadar da inme potansiyeli hala var arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda var. Çünkü artık neler olacağı belli değil. Savaş çanları çalıyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Evet, Tüpraş'tan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.